Bugün Berserk'ün mangakası hakkında konuşacağım. Normal şartlarda bu seri normalde böyle olmayacaktı. Ben daha önceden böyle birçok ölmüş mangaka ve mangaların şu anki durumları hakkında bir içerik çıkarmak istiyordum. Fakat yani yakın bir zamanda e, Kentaro'nun vefatıyla birlikte bu konu çok gündeme geldi ve ben de dedim ki yani bence hazır yeni ölmüş birisi varken bunun üzerine konuşulmaması gerekiyor. Çünkü biraz hani ortalık zaten karışık, insanlar zaten hani üzgün vesaire. Bir de bunun üzerine otomatik bir içerik çıkarmak bana biraz kötü hissettirdi. Yani ben böyle bir şey yapmak istemedim. Fakat Discord'dan birçok arkadaşım bana dedi ki abi sen böyle bir içerik zaten yapacaktın. İnsanlar şu anda bu Berserk'ün durumunu bilmiyor ya da Berserk mangakasını direkt bilmiyor. Mangayı bilmiyor. Hadi gel ve konuş. Böylece insanlar bu serinin nasıl bir seri olduğunu anlasın ve belki de gerçekten üç dört kişinin daha Berserk okumasını sağlamış olursun. Şimdi her şeyden önce şunu belirtmem gerekiyor. Ben Berserk'ü çok sıkı takip eden birisi değildim. Serinin kendisini çok eskiden tüketmiştim. Ama sıkıntı şu, ben sıfır bölümlerini atlayıp öyle tüketmiştim sanırsam. Çünkü seride başında gördüğüm hiçbir şey benim gördüğüm şeyleri anımsatmadı. Ve ben bu vefat olayından sonra yeni bölümlerin gelmesiyle birlikte hem bu konu hakkında bir içerik çıkarma isteği hem de gerçekten ölen bir mangakanın mangasına ne olur? Özellikle de bu Berserk'se dünya çapında büyük bir marka olup milyonlarca tıklanmaya neden olan bir seri ise ne olur? Sorusunun cevabını almak için gittim ve okudum. Şimdi şöyle bir olay var. Bunu önden anlatmam gerekiyor. Arkadaşlar normal şartlarda işte elinde devasa bir kılıcı olan adamın iblisleri kestiği bir hikaye diye anlatmak bu seriye ayıp olur. Çünkü gerçekten serinin hani evet ya temel özünde böyle anlatılabilir, tamam mı? Ama Kentaro'nun kendisi seriye o kadar çok hani kendi karakterlerini eklerken ruh katmış ki. Bakın gerçekten birçok karakterin başına gelen olaya üzüleceksiniz. Birçok karakterin başına gelen şey sizleri hani wow dedirtecek ve bu wow öylesine bir wow değil. Yani serideki birçok karakterin yaptığı hareket sizi hem üzecek hem mutlu edecek. Bir karakterin başına gelen şey sizi hep üzecek. Çünkü bu seride mutlu bir şey kolay kolay olmuyor. Kendisinin vefatından sonra gelen bölümlerle birlikte ben gerçekten mangakanın çok hani diğer taraftan <laughs> izliyorsa bir şekilde üzgün olduğuna inanıyorum. Çünkü her ne kadar şu an bu çizimler ve nicesi çok güzel aktarılmış da olsa, hiçbir şeyi sırıtmıyor da olsa sıkıntı şu. Bu son iki bölüm işte üç yüz altmış beşten üç yüz altmış yediye kadar olan kısım diyor ki insana bir dakika ya abi sen ne yaptın? Yani bir dakika ya üç yüz altmış chapter'ın hepsi bura için miydi? Yani gerçekten mi? Ki ben yani bu seriyi tükettiğimde dedim ki kendime doksan dört bölüm prolog nedir? En başta bir prolog tüketiyorsunuz. Bu proloğu prolog zannediyorsunuz ama serinin asıl gelmesi gereken nokta ve sonrasını anlatan kısım için bambaşka bir ark okuyorsunuz ve hani wow, ben daha önce bu kadar uzun bir bitirici bir proloğa sahip eser görmedim. Hani ana karakterimizin başına gelenlerin anlatıldığı, evet o eski çağ muhabbeti var doğru, fakat bunu o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki karakterin başına gelecekleri tahmin ediyorsun ama nerede gelecek bilmiyorsun. O başına gelecek şeyin ne kadar epik olacağını biliyorsun ama Nerede geleceğini bilmiyor olmak hissi gerçekten o kadar seni geriyor ve hani abi burada mı olacak, şurada mı olacak, abi burada olmadı peki burada olacak mı muhabbeti yaşatıyor ki. Hani her şeyi bir kenara koyalım. Şimdi mangakanın ölümünden sonra kendi arkadaşının ve işte asistanlarından sonra bu seriyi onlar devralıyor ve serinin geri kalanını kendileri kendi başlarına yapmıyorlar. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Ee, Kentaro'nun zaten durumu kötüydü. Birçok mangaka hani yıllık olarak neredeyse adam akıllı izin kullanmadan, bir kısmı evet çok uzun izinler alıyorlar. Fakat mangakaların çok sıkı e, çalışma saatleri ve zaman dilimi olduğu için siz anladınız. Kendileri sağlık problemleri yaşıyor. Aslına bakarsanız ben bu problemin böyle uzaktan bakıldığında çok da yok be abi hani çizim yapıyorsun ne kadar olabilir ki kafasındaydım. Fakat bizim sevgili Ruyu ki bu işte Türk mangaka diye her yerde görmüşsünüzdür. Kendisiyle tanıştığımda ki işte ilk bölümden beri kendisiyle tanışız. Gerçekten hani <laughs> mangakalar sağlıklı insanlar değil. Hani iyi insanlar, çok tatlı insanlar. Bizim Ruyu'yla aramız çok iyidir. Çok severim kendisini. Fakat sağlıklı insanlar değiller. Çünkü Ruyu gününün neredeyse e, sallıyorum size on saatinden fazlasını resim çizmekle, hani kendi eserini ilerletmekle ve bunların büyük bir kısmını beğenmeyip tekrar çizmekle uğraşıyor. Ve hani uyku saati çocuğun dört ya da altı saat falan. Yani özellikle bu genç yaştan başlayan mangakaların büyük bir kısmı ilerleyen yaşlarda özellikle işte omurgadan, carçurttan sıkıntılar yaşamaya başlıyor ve yaş ilerledikçe bu sıkıntılar kronik olarak büyümeye başlıyor. Ve sen her ne kadar bunları bypasslasan da eserini eğer devam ettirmek istiyorsan üzgünüm ama yani o bypass patlayacak ve bir yerden sonra işte böyle ne yazık ki hayat alacak nedenlere e, gidebiliyor. dört yıldır adam akıllı işlerin izin yapmayan birisi olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, Berserk'ün mangası Kentaro gerçekten hani yıllık izin adam akıllı kullanmadan bu eseri ilerletirken ruhunu katmış. Yani eserlerin çizimi çok güzel, tamam mı? Hani benim tabirimle gri panel muhabbeti zaten her sayfada var ki gri panel gerçekten de günümüzde neredeyse hiç görmediğimiz şey. Çünkü gri panel emek ister. Gri panel gerçekten çok hoş bir şeydir. Ki bizim Ruyu da zaten gri panellere çok sevdalı olduğu için şu anda kendini çok yıpratıyor. Emin olun şu anda günümüzde popüler olan Chainsaw Man, Jujutsu Kaisen, işte Boku no Hero Academy vesaire gibi eserler gibi biraz daha işte white yapsa, beyaz yapsa bu kadar sıkıntı çekmeyecekler. Fakat hani kendi istekleri doğrultusunda eseri daha iyi hale getirmek için bu gri paneller özellikle atmosferin karanlığı ve ciddiyetini belirtmek için çok önemli. Berserk gerçekten çok sert bir evrene sahip. Ee, ben şahsen şu yorumu da yapıp bitirmek istiyorum bu videoyu. Çünkü hani Kentaro hakkında çok bir araştırma yapıp sizlere sunmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendisini zaten eserini tükettiğinizde ki tüketmenizi gerçekten çok isterim. Nasıl bir mangaka olduğunu gerçekten çok iyi anlayacaksınız. Ben neden bilmiyorum ama hani bakın yakın bir dönemde tüketmiş birisiyim. Ama sanki yıllardır takip ediyormuşum gibi ve Büyük bir ustaymışçasına, ki bu şey anlamında demiyorum, yakın bir zamanda değil de çok uzun süredir takip edip bu adamı durmadan usta usta demişim gibi hissediyorum. Çünkü gerçekten eseri size şey yapıyor. Karakterin e, gelişimini yaparken sizin de onunla birlikte büyüdüğünüzü hissettiriyor. Çünkü ana karakterle empati kurabiliyorsunuz. Ben şahsen e, üç yüz altmış beş ve üç yüz altmış yedinci bölümler, daha doğrusu mangakanın vefatından sonraki bölümlerin hepsi diyelim, çizimlerin ve hikaye gidiş-, gidişatının çok çok güzel olduğuna inanıyorum ve üzüldüğüm şey dediğim gibi mangakanın ölümünden sonra hem bu çizimleri kendisinin yapamamasına üzüldüğünü düşünüyorum. Hem de kendisinin bu gelecek tepkileri ne yazık ki kendi gözleriyle göremiyor olmasına üzülüyorum. Çünkü serinin gerçek anlamda hani üç yüz altmış <laughs> bölümün hepsinin sadece bu sahne için yapıldığına inanacak seviyeye geldim. Çünkü o kadar epik bir sahne vardı ki dedim ki aa tamam, Kentaro bize bunu göstermek istiyormuş. Gösterdin.